Sevenlerim, sevmeyenlerim, can yoldaşlarım, can düşmanlarım merhaba.
Sayın bayanlar, baylar, merhaba. Sayın olmayan bayanlar, baylar, sizlere de merhaba.
İndiği dalı kesenler, öksürüğe göre esenler, çabuk kırılıp küsenler merhaba. Neredesin bir şu dağın ardında kalan umudum, merhaba.
Atı alıp Üsküdar'ı geçen, kan tükürüp kızılcık şurubu içtim diyen, kendi yağıyla kavrulanlar, el kapılarında savrulanlar merhaba.
Babıali salhanesinde birbirini boğazlayıp, birbirini yiyen kurt kalemli uğraştaşlarım merhaba.
Batı kafalı, doğu gövdeli, doğu kafalı, batı gövdeli, aralarındaki sandalye dalaşmalarını halka yurtseverlik, özgürlük savaşı diye gösteren politika cambazları, ey tükürdüğünü yalayan, ey her kapıyı açan, yalan dolan, merhaba.
Konuşurken mangalda kül bırakmayanlar, halka talkın verip kendileri salkım yutanlar. Dönme dolaplar, sayın dönek, bay fırıldak, yüksek sosyete, alçak sosyete, ilericiler, gericiler, hepinize merhaba.
Ağızdan dolma, kulaktan kapma, yarım yamalak, üstün körü, yarım aydın, çeyrek aydın, saray soytarısı merhaba.
Düşükler, kalkıklar, düşecekler, düşecekleri yere tırmananlar merhaba.
Aslanın ağzındaki ekmek, kendinden başkalarına yarayan emek, zemzemden çok daha kutsal alın teri, göz nuru, gözünün nuru, canım efendim, merhaba.
Ağızlarına bir parmak bal çalınanlar, bal tutup parmak yalayanlar, ey kahrolanlar, ey kahredenler, merhaba.
Tatlı dille söyleşeceklerim, diş dişe, göz göze dövüşeceklerim, canlarım ciğerlerim, merhaba. Düşmüşe tekme vuran, kalkmışa el pençe duran, gidene ağam, gelene paşam diyenler merhaba.
Ey alavera dalavera, ey klasik politikamız, idare-i maslahat, ey düşüncesi sahibinin sesi, ey halk deyip halk cebinde eli olan, merhaba.
Ali'nin başından Veli'nin başına, Veli'nin başından Ali'nin başına geçirilen külah, tek sigortamız maşallah, tek umudumuz iyi olur inşallah. Merhaba lan kör kadı, anamızı belleyen kör kadı, merhaba.
Merhaba evdeki hesabı çarşıya uymayanlar, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olanlar, dokuz köyden kovulup onuncu köyü arayan yoldaşlarım merhaba.
Armudun sapı var, üzümün çöpü var. Korkaklığımıza, hayınlığımıza, uydurduğumuz pis bahaneler. Merhaba.
Atı alıp Üsküdar'ı geçen, parayı verip düdüğü çalan merhaba. Dişini sıkan, kemeri sıkan dar gelirli merhaba. Ey ölçüyü kaçıran göbekliler merhaba.
Sırça köşkte oturup komşusuna taş atanlar, fil dişi kulelerinde tüneyenler, ey dut yemiş bülbüller, teker kırıldıktan sonra yol gösterenler, vakitsiz öttü diye başı kesilen horozlar, uyan artık hey, Üsküdar'da sabah oldu, merhaba.
Gözümün üstünde kaşın var dedirtmeyenler, Mersin'e diye tersine gidenler merhaba. Etliye, sütlüye karışmayan, iyiler, kötüler, hem iyiler hem kötüler, kısaca bizler, hepimiz harman olduğumuz kişiler, merhaba.
Merhaba yoksulum, merhaba mahalle mantarı milyonerler. Neredesin ey sağduyu? Sesimi duyar mısın ey özgürlük? Merhaba.
Merhaba verilip de tutulmayan sözler, merhaba doymayan gözler, merhaba dolmayan göbekler, iskemleler, işkembeler, ey özgürlük, merhaba.
Yurdumun ağaçsız toprakları, topraksız ağaçları, insansız toprakları, gözyaşları, bu ağrılı yürek, bu sızılı baş, kanımı yakan ataş. Merhaba.
Merhaba içimdeki özlem, yüreğimi dağlayan bu acı gözlem, merhaba.
Kardeşlerim, bacılarım, emmilerim, yeğenlerim, koç yiğidim, uyuz itim, sağı sayrısı, yok sözümün ayrısı, hepinize merhaba.
Merhaba Özgürlük Savaşı'nda yaralanıp yitenler. Merhaba bu yolda dökülüp bitenler. Merhaba.
Merhaba söylenmemiş en güzel söz. Merhaba güzel yarınlar. Merhaba gelecek aydınlar. Merhaba.
Merhaba güzel yarınlar. Merhaba gelecek aydınlar. Merhaba. İşte girdik alana, selam verdik dört yana, sözümüz anlayana.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.